Ustalar ne yapıyorsunuz? Mola mı verdiniz?
Evet.
Çayınız bitince haber verin, tamam mı?
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün bağımızda bir dinlenme yeri yapacağız. Hadi başlayalım.
Sen ne yapıyorsun orada?
Taşları koyuyorum.
Ben de buraları tırmıklıyorum.
Ne yapacağım buraya Meriç?
Dinlenme, din, dinlenme alanı yapacağım.
Kaç lira aldın? Tam bugün kaç lira aldın çalıştığın için?
Biliyorum.
iki yüz lira. Ilgın sen kaç lira aldın?
İki yüz.
iki yüz.
Hayır, Ilgın bir kuruş aldı.
Hayır canım, iki yüz aldı da. Ne
Yalancı.
Hayır.
yaptınız?
Hiçbir şey. <laughs>
Söyleyeceğim peki burada.
Hayır.
Ne yaptınız?
Bahçeyi düzelttik.
Başka ne yaptın? Ne aldın komşudan? Neydi?
Kazma.
Kazma, evet. Sen ne yaptın kızım?
Ben de kazdım. Tırmıkladım, taşları da koydum.
Bir şey mi diyorsun?
Hayır.
Takipçilerinize ne diyeceksiniz?
Videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.